Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün vücudumuzun adeta hayat nehri olan kanın gizemli dünyasına dalıyoruz. Bu hayati sıvının sağlığımızı nasıl şekillendirdiğini anlamaya hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım.
İşte bugünkü yol haritamız. İlk olarak kanımızın içinde ne var ne yok ona bakacağız. Sonra sıkça duyduğumuz şu enerji hırsızı anemi meselesi var. Ardından lösemi ve lenfoma gibi daha ciddi konulara, yani kanserlere değineceğiz. Kanamayı durdurma mekanizmamızdaki sorunlara, hemofiliye de bir göz atacağız. En sonunda da tüm bu bilgileri birleştirip kanımızın bize aslında ne söylediğini anlamaya çalışacağız.
Evet, ilk durağımız hayat nehrimizin içi. Kan deyince aklınıza sadece kırmızı bir sıvı gelmesin. Aslında o damarlarımızda akan canlı, karmaşık bir doku. İçinde plazma denen bir sıvı ve milyonlarca özel görevli hücre var. Bakın, bu grafik durumu çok güzel özetliyor. Kanımızın %55'lik, yani yarıdan fazlası plazma dediğimiz sıvı kısmı. Geri kalan %45'lik dilimse asıl aksiyonun yaşandığı yer, yani o meşhur kan hücrelerimiz. Kanımızın bütün işini yapanlar da işte bu arkadaşlar. Ve işte o iş gücünün yıldızları. 3 ana oyuncumuz var. Birincisi eritrositler, yani al yuvarlar. Bunları vücudumuzun oksijen taşıyan tırları gibi düşünebilirsiniz. İkincisi lökositler, yani ak yuvarlar. Onlar da bizim bağışıklık sistemimizin güvenlik görevlileri. Adeta vücudun özel harekat timi. Son olarak da trombositler var. Hani bir yerimiz kesilir de kanama durur ya, işte o acil onarım ekibi de tam olarak onlar.
Peki kanın en ama en önemli görevi ne derseniz işte tam olarak bu. Soluduğumuz oksijeni alıp vücudun en ücra köşesindeki hücreye kadar götürmek. Ve tabii ki vücut ısımızı sabit tutmak. Yani kısacası kan olmadan hayat olmaz, nokta.
Peki bu sistemde bir şeyler ters giderse ne olur? İşte şimdi ilk konumuza, hepimizin halk arasında kansızlık dediği o meşhur duruma geliyoruz, anemi. Hani şu bütün enerjimizi hemen hırsız var ya, işte o.
Şimdi dürüst olun, kendinizi sürekli yorgun, halsiz, hatta bazen böyle başınız döner gibi hissettiğiniz oluyor mu? Çoğumuzun evet dediğini duyar gibiyim. İşte bu çok tanıdık hisler aslında vücudunuzun bana yeterince oksijen gelmiyor diye bağırmasının bir yolu olabilir. Yani aneminin ilk habercisi.
Peki nedir bu anemi tam olarak? Aslında tanımı çok net. Oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinizin, yani alyuvarlarınızın sayısı ya da bu hücrelerin içindeki o kritik protein olan hemoglobinin miktarı, işte bunlar yaşınıza ve cinsiyetinize göre olması gerekenin altına düştüğü an biz buna anemi diyoruz.
Ama bakın, burası inanılmaz önemli. Sakın anemiye tek başına bir hastalık gibi bakmayın. Anemi bir hastalık değildir. O altta yatan başka bir sorunun sadece bir belirtisidir. Vücudunuzun yaktığı bir sinyal lambası gibi düşünün. Lambanın yanması sorun değil, lambayı yakan şey sorundur.
Şimdi kansızlık deyip geçiyoruz ama aslında pek çok farklı türü var. Bakın, bu tabloda en yaygın olanları görüyoruz. Mesela demir eksikliği, en sık rastlananı. Hemoglobin yapmak için gereken demir yoksa ne olur? Üretim durur. Ya da megaloblastik anemi, burada da B12 veya folat gibi vitaminler eksik olunca hücreler dev gibi ama bir o kadar da işlevsiz oluyor. Aplastik anemi ise çok daha ciddi. Çünkü burada kan fabrikasının ta kendisi, yani kemik iliği iflas ediyor. Hemolitik anemide ise al yuvarlar normal ömürlerini tamamlayamadan sürekli parçalanıyor. Gördüğünüz gibi hepsi anemi ama sebepleri bambaşka.
Ve şimdi lütfen çok dikkatli dinleyin. Bu slide gerçekten hayati bir uyarı içeriyor. Eğer yetişkin bir erkekseniz ya da menopoz sonrası dönemde bir kadınsanız ve sizde demir eksikliği anemisi tespit edildiyse, bu durum asla basite alınamaz. Bu, mide ya da bağırsak sisteminizde, belki bir ülserden, belki de daha kötüsü bir kanserden kaynaklanan gizli bir kanamanın ilk ve en önemli işareti olabilir. Bu yüzden mutlaka ama mutlaka araştırılması gerekir.
Anemiyi bir kenara bırakıp şimdi daha farklı, daha ciddi bir alana geçiyoruz. Peki ya vücudun savunma mekanizması, yani o ak yuvarlarımız kontrolden çıkıp bize düşman kesilirse ne olur? İşte o zaman lösemi ve lenfoma gibi kanserlerden bahsediyor oluruz. Lösemi ve lenfoma sık sık birbirine karıştırılır ama aralarında çok temel bir fark var. Şöyle düşünün, lösemi sorunun doğrudan kanın üretildiği fabrikada, yani kemik iliğinde başladığı bir kan kanseridir. Lenfoma ise sorunun lenf bezlerinde, yani bağışıklık sistemimizin vücuda dağılmış karakollarında başladığı bir lenf bezi kanseridir. Biri fabrikada, diğeri karakolda başlıyor.
Lösemide olan şey tam olarak şu. Kemik iliği, yani o hayat veren fabrika, işe yaramaz. Kontrolsüzce çoğalan kanserli hücreler tarafından adeta işgal ediliyor. Bu istilacı hücreler o kadar çok yer kaplıyor ki, sağlıklı kırmızı kan hücrelerinin, beyaz kan hücrelerinin ve trombositlerin üretilmesine fırsat kalmıyor. Fabrika tamamen ele geçirilmiş oluyor.
Peki ya sorun ne oksijen taşımada ne de savunmada ise? Ya sorun acil durum onarım ekibinde ise? Şimdi son konumuza, yani bir yerimiz kanadığında devreye giren o muhteşem pıhtılaşma sistemindeki arızalara, hemofili ve benzeri durumlara bakacağız.
Hemofili aslında genetik bir durum.
Hani bir yerimiz kesildiğinde kanamanın durması için bir sürü faktörün sırayla devreye girmesi gerekir ya. İşte hemofili de bu zincirin en önemli halkalarından biri, yani faktör 8 ya da 9 dediğimiz protein eksiktir. Bu halka olmayınca da zincir tamamlanamaz ve kanama bir türlü durmaz.
Hemofilinin genetiği de oldukça ilginç. Bakın, olay 3 adımda gerçekleşiyor. Birincisi, bu hastalığa neden olan gen X kromozomu üzerinde bulunuyor. İkincisi, bu ne anlama geliyor? Kadınlar bu hatalı geni bir kromozomlarında taşıyıp kendileri hasta olmasalar bile taşıyıcı olabiliyorlar. Ama üçüncü adımda eğer bu taşıyıcı anne X kromozomunu oğluna verirse, erkek çocuk tek bir X'e sahip olduğu için hastalık onda ortaya çıkıyor.
Ve yine hayati bir uyarı, hemofili hastaları için bu bilgi yaşam kurtarıcı olabilir. Kanın pıhtılaşma sistemi zaten düzgün çalışmadığı için kas içine yapılan iğneler ya da aspirin gibi kanı incelten basit bir ilaç bile durdurulması çok zor, tehlikeli iç kanamalara sebep olabilir. Bu yüzden bu tür şeylerden kesinlikle uzak durmaları gerekiyor.
Evet, anemiyi, lösemiyi, hemofiliyi konuştuk. Şimdi gelin bütün bu parçaları birleştirelim ve kanımızın bize anlattığı büyük resime bakalım. Aslında tüm konuyu üç basit anahtarla özetleyebiliriz. Birincisi al yuvarlar. Vücuduna yeterince oksijen taşıyabiliyor musun? Bu sorunun cevabı anemide gizli. İkincisi ak yuvarlar. Savunma sistemin, yani askerlerin sağlıklı ve görev başında mı yoksa kontrolden çıkıp isyan mı ettiler? Bu da lösemi ve lenfoma demek. Üçüncüsü de trombositler ve faktörler. Bir yara aldığında vücudun kendi kendini tamir edebiliyor mu? Bu da hemofili gibi pıhtılaşma sorunlarını akla getiriyor. İşte kan sağlığının üç temel direği bu.
Şunu asla unutmayın, kanınız sizin kişisel sağlık günlüğünüzdür. Her an, her saniye vücudunuzda ne olup bittiğini kaydeden, sürekli akan bir kayıt. Peki sizin kanınız size ne anlatıyor? Bu soru üzerine biraz düşünmek belki de sağlığınız için atacağınız en önemli adımlardan biri olabilir. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür.